Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin çok severek, çok beğendiği Baht Oyunu dizisinin oyuncularından çok güzel kareler getirdik sizler için ve sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Baht Oyunu dizimizi bitse de ben yine de sizler için oyuncularımızdan yepyeni fotolar geldikçe ben de hemen sizlerle paylaşacağım. Onun için kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı takipte kalırsanız Baht Oyunu oyuncularının yepyeni videolarından haberdar olabilirsiniz. İyi izlemeler.
Resim çektim.
Fotoğraf.
Fotoğraf pardon.